Merhaba, bugün sizlerle e-ticarette markalaşma süreci nasıl olmalıdır? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle e-ticarette müşteri deneyimlerinin doğru bir şekilde analiz ve tespit edilebilmesi önemli. Öncelikle hedef kitlenin doğru bir şekilde tespit edilmesi, müşteri deneyimlerinin doğru bir şekilde anlaşılması, rekabetin anlaşılması önem taşımakta. Peki müşteri çekme ve trafiği oluşturma işleminde neler yapmak gerekir? Aslında zor ve pahalı bir süreçtir ama T V reklamlarının oluşturulması, bannerlar, bunun yanında tanıtım e-postalarının da gönderilmesi müşteri trafiğini artıracaktır. Çekilen müşteriler için de ilgi ve trafiğin kaybedilmemesi adına sürekli olarak ilgilenilmesi ve memnuniyetin kontrol edilmesi önem taşımaktadır. Peki mevcut müşteriler için nasıl kontrol sağlanmalıdır? Bu doğrultuda da mevcut müşteriler için indirimler yapılabilir. Onlar için memnuniyet aramaları, tanıtım e-postaları, bilgilendirme mailleri de eski müşteriler için de sadık müşteri kazanımını sağlayacaktır. Bu ve bunun gibi bilgilere internet sitemiz üzerinden erişebilir, sosyal medya hesaplarımızı kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz satış ve destek hattımızdan da bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. StockMount e-ticaret hayatınızda başarılar diler.